Şöyle bir yasa var. Minimum gayret yasası. Minimum gayret yasası. Bakın bunun da bir araştırması var. İnsanoğlu doğası gereği en kolayı seçmeye meyillidir. İnsan burada zaten işte yeteneğini kaybediyor. Doğası gereği en kolayı seçmeye meyillidir. Bunun adı minimum gayret yasası. Merhabalar güzel canlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Çağandal. Yeni bir sen eğitimimizin birinci dersini şimdi sizinle inşallah işleyeceğiz. Bir öncekinde biraz giriş yaptık ve tanıtımdan konuşmuş olduk. Yeni bir sene hazır mısın? 35 dersin sonunda gerçekten yeni bir sen olacaksın ve sizden bir ricam var. Lütfen bütün çevrenize haber verin. Böyle bir projemiz var. YouTube'da sizinle beraber bu eğitimi beraber işleyeceğiz. Açık bir eğitim, ücretsiz bir eğitim. Bizlerden sizlere de katkı olmasına niyet etmiş olduk. Sizler de sevdiklerinizle paylaşın ve her bir eğitimi, her bir eğitimin videosunu lütfen iyi takip edin. 35 dersin sonunda hep beraber çok güzel mucizeler yaşayacağız. Kendimizi aşacağız gerçekten de. Hayatımızı değiştirip yeni bir yol çizmiş olacağız. Köklü bir değişim olacağını yaşayacaksınız. Dediğim gibi sadece güzel bir takip gerektiriyor. Gelelim birinci dersimize. Şimdi biz hayatımızı üçe bölümleriz, öyle değil mi? Benim bir geçmişim var, bir şu anım var, bir geleceğim var. Ben üçünü şöyle kucaklayıp şöyle göğsümü aldığımda bütün hayatı kucaklamış olurum. İşte bütün hayatı kucakladığımda Şems'in tabiriyle ben bu hayatla beraber akarım, hayata rağmen değil. Şimdi bunu sağlama alanında ne yapacağız? Bunu üçe bölümlüyoruz. Geçmiş, şu anda ve gelecek. Üçünde de ben. Geçmişte ben, şu anda ben, gelecekte ben. Üçünde de yeni bir beni sağlayacağız. Şimdi burada özellikle gelecek bölümünden haydi başlayalım. Bunun gelecek bölümünden başlayacağız. Ders 1 burada şu. Büyük kişisel bir projeye hazır ol lütfen. Büyük kişisel bir projeye hazır ol. Çünkü geleceğin inşası yeni bir sen demek, büyük bir projeye hazırlığın demektir. Büyük bir kişisel projende de Shinkansen dediğimiz etki çok önemlidir. Bunun biraz ilim boyutuna ve farklı boyutlardan şimdi ele almaya başlayacağız. Şimdi canlar, öncelikle kendinize şu soruyu sorun lütfen. Eğer sadece bir şey seçmek zorunda olsaydım bu ne olurdu? Bir düşünün lütfen. Sadece bir şey seçmek zorunda olsaydım bu ne olurdu?
Sadece bir şey seçmek zorunda olsaydın ne olurdu? Örneğin kilo vermek, bunu seçerdim. Örneğin para kazanmak, bunu seçerdim. Örneğin bir hastalığım var, şununla iyileşmek istiyorum ya, bunu seçerdim. Ya da farklı bir şey, ya da bir meslek, maddi manevi fark etmiyor. Sen kendin bunu yazarsın. Sadece bir şey seçmek zorunda olsaydın bu ne olurdu? Diyelim ki bunu buldun ya. Örneğin kilo vermek ya mesela, ya da başka bir şey. Maksimum seviyede ona enerji ve emek vermen gerekir. Çünkü orada karşına şu çıkacak. Bir, ulaşılmaz gibi görünen bir amaç, ulaşılmaz gibi görünen bir amaç ve zorlu bir kişisel mücadele süreci. Aslında hayatta bunu yaşıyoruz zaten. Evliliğinde de yaşıyorsun, iş dünyanda da yaşıyorsun, başka alanda da. Ulaşılmaz gibi görünen bir amacın var ve bir de zorlu kişisel mücadelen var. Örneğin bugün diyelim ki bir yerde çalışan birine desen ki ya bir villa almak ister misin? Şunu söyleyecek. Ulaşılmaz bir amaç var, zorlu bir mücadele var, nasıl yapacağım ki? Ya da ruhsal, psikolojik, bedensel hasta olan birine sağlıklı olmayı söylesen ya ulaşılmaz gibi bir amaç gibi duruyor ve bir zorlu kişisel mücadele süreci var, nasıl yapacağım ki? İşte burada şimdi bunu konuşacağız. Bunun nasıl üstesinden geliriz? Bugün bunun adımını atacağız. Ama ondan önce bir çalışmayı sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın Okinawa diye bir yer var Japonya'da. Ogimi diye bir kasabası var. Asırlık insanların köyü diye dünya tarihinde konuşulur. Bak dünya tarihinde, dünya dilinde konuşulur. Asırlık insanların köyü diye. Çünkü buradaki herkes bir asır sağlıklı, mutlu ve başarılı yaşarlar. Buradaki insanları araştırmaya giderler. Buradaki insanlar bir takım işte testlere tabi tutulur ve şunu söylerler. Ortak cevaplarını size aktarıyorum ben. Biz emekli değil, hayatı faaliyet olarak görürüz. Emekli olup da bir köşe çekilmek değil. Emekten kasıt şu da değil. Yani bugün geldim bir tatil yapayım. Hayat hani çalışmak, tatil vermek, çalışmak, tatil vermek. Böyle bir süreç değildir. Faaliyet içerisinde gelişen bir alandır. Bu bir. Bunu sağlamamız lazım. Hayat faaliyet içerisinde gelişen bir alan. Ondan sonra ve çoğu zaman insanın kabiliyetini, enerjisini açan da birden fazla alanda ilgilenebilmesidir. Bunu sağlanması ve hiçbir şey yapmayan ölür. Biz bir şey yapmayı bir biçim haline getiririz ve aktif olmak nedir? Ama yorulmak, koşmak değil.
Bu cevaplar en çok verilen cevaplar çıkar. Bunların neden bu çalışmayı size aktardım? Bunların özünü süreç boyunca anlayacağız zaten. Çünkü bu eğitimin amaçlarından bir tanesi de bunu zaten bize sağlaması. Şimdi buradaki ana konumuz ne? Ana konumuza gelelim. Shinkansen birinci dersimizdi. Shinkansen demek alışılmışın dışına çıkmak ve kendimize yeni bir yol, yeni bir hat çizmek. Burada yine bir duralım. Tamam, Shinkansen alışılmışın dışına çıkmak, yeni bir yol, yeni bir hat açmak. Ama burada insanoğlunun engelleri var. Bir, şöyle bir yasa var. Minimum gayret yasası. Minimum gayret yasası. Bakın bunun da bir araştırması var. İnsanoğlu doğası gereği en kolayı seçmeye meyillidir. İnsan burada zaten işte yeteneğini kaybediyor. Doğası gereği en kolayı seçmeye meyillidir. Bunun adı minimum gayret yasası. Şimdi biz minimum gayret yasasını bileceğiz, unutmayacağız, aklımızda tutacağız. Çünkü bilinçaltının ve zihnimizin bize en büyük oyunu minimum gayret yasası. Minimum böyle bir gayret ver, her şey olsun diye. Ve beden, zihin buna kaçar. Doğası gereği böyledir. Hatta bir, beden ve sağlık konusunda, beden gelişiminde ve sağlık konusunda minimum gayret yasası çalışır. İki, aile ve partner ilişkimizde minimum gayret yasası çalışır. Üç, dostluk ve zaman yönetiminde, dostluk ilişkiler ve zaman yönetiminde ve bir de sanatsal, ruhsal gelişimlerde minimum gayret yasası çalışır. Ama ne bulunuyor biliyor musunuz? En kolay yapayım gideyim dediğimiz yerde otopilot gibi bir alan zihnimizden fırlıyor ve biz otopilota bağlanıyoruz. Yani yaratılış gereği minimum gayret yasası var ama sınavımız onu aşmakta ve biz onun üzerine ilerlediğimiz yerde otopilotta kalıyoruz. İnanın %99'un hayatının çürümesinin sebebi otopilottur. Minimum gayret yasası gereği otopilot bir devreye girer. Şey de şu, böyle ufak tefek küçük değişikliklerle günü kurtarmaya çalışır. Kim? Otopilot. Ufak tefek değişikliklerle günü kurtarmaya çalışıyor. İlişkimde, işimde, sınavımda, orada, burada, şurada. Ufak değişikliklerle günü kurtarmaya çalıştığım yerde ben otopilotun tuzağına düşüyorum. Ondan sonra zihnim perdeleniyor, kalbim perdeleniyor, enerjim perdeleniyor. Olağan akışta minimum gayret yasası sınırında kalıyorum.
Ne zihnimi, ne kendimi, ne kalbimi, hiçbir şeyimi aşamıyorum. Bakın bu konuştuğum konu eğitimle alakalı bir şey değil. İnsan olmakla ilgili bir şey. Hepimizde var olan doğal bir şey. Bu birincisiydi. Minimum gayret yasası. Bunu anladık. İki. Şunu unutmayın. Minimum gayret yasasından otopilota gitmeyi de unutmayın. O bilinçaltı tuzağı çünkü. Onu yakalamamız lazım. İkincisi bilmemiz gereken. Kademeli mi, radikal bir süreç mi? İkinci alan burası. Kademeli süreç, radikal bir süreç. Şöyle bir yemekten örnek vereyim. Şimdi düşünün, bir yemek yapıyorsunuz. Örneğin yumurtayı kırdınız, omlet yapıyorsunuz. Üzerine getirdiniz, biraz patates eklediniz. Örneğin biraz da baharat, başka bir şey eklediniz. Ortaya bir şey çıktı ve siz onu yediniz. Bakın bu bir kademeli adım adım ilerleme sürecidir. Bir de radikal bir süreç vardır ki kökten değiştirmek o yemeği. Üzerine bir şey eklemek değil, kökten bir şey yapmak. İşte burada da yine bir alanımız var ki insanoğlu yine yaratılış gereği, biraz güven arayışı gereği, biraz bilinçaltı gereği kademeli ilerlemek ister. Kademeli ilerlemek günü kurtarmadır. İşte gıdım gıdım, gıdım gıdım, adım adım bir noktaya gelmektir ama toptan bir değişim ve gelişim değildir. Bu da bir köşede dursun. Bunların hepsini kullanacağız, işimize yarayacak. Bu da bir köşede dursun. Bunu lütfen fark edin. Bazen kademeli ilerlememiz gerekir. Ama kendini aşma ve değişimde kökten bir değişim gerekir. Bakın bütün filozofları, başarılı olan insanları, o ünlüleri araştırın. Hepsinin hayatı kökten değişmiştir. Kademeli kademeli olanlar yeri geldiği zaman vardır ama kökten bir değişim kademeli değil. Kökten bir değişimle ancak olacak. Bunu da öğrendik. Bu da tamam. Şimdi bir konu daha var. Yine dünyada konuşulan başlıklardan bir tanesidir bu konuda. Mikawa sırrı diye bir şey var. Mikawa. Mikawa denilen bir kişi asıl değişimin özünü alır ve şirketlere, kişisel gelişime, ruhsal dönüşüme, spiritüel boyutlara uygular. Ve üç başlıkta bunu yapıyor. Bir, alışılmışın dışına çıkmak. Lütfen not alın. Mikawa sırrı diye not alın. Bir, alışılmışın dışına çıkmak. Bu bir. İki, çoklu değişimi göze almak. Çoklu bir değişimi göze almak. Üç, tamamen yeni bir düşünce şekli benimsemek. Tekrarlıyorum. Alışılmışın dışına çıkmak, çoklu değişimi göze almak, yeni bir düşünce şekli benimsemek. Bu Mikawa sırrı. Birazdan Mikawa sırrına geleceğim. Şimdi konu şu. Shinkansen nedir? İmkansızın talebi demektir karşılığı. Uzak Doğu terimidir. İmkansızın talebi. Peki nereden çıkmış bu Shinkansen? Bakın yıllar önce henüz dünyada hızlı tren yok. Hızlı tren yok.
Japon devleti, devlet demiryolları mühendisleri topluyor. Lütfen dikkat edin buraya. Mühendisleri topluyor. Diyor ki mevcut tren hattımız var. Hem eski hem çok yavaş. Biz sizden saatte 100 kilometre gidebilen bir tren istiyoruz. Mühendisler aylarca çalışırlar, sonra gelirler. Derler ki mevcut trenleri revize ettik ve bunları daha hızlı hale getirdik. Projeler bunlar. 6 ayda proje tamamlanır, teslim ederiz. Devlet Demiryolları'ndan bir ekip gelir, derler ki biz bunu kabul etmiyoruz. Biz dünyada ilk bir şey sizden istiyoruz. Saatte 200 kilometre gidebilecek bir şey inşa etmenizi istiyoruz. Mühendisler der ki nasıl olur ya, dünyada böyle bir örnek yok. Nasıl böyle bir şey talep edersin? Nasıl böyle bir şey yapacağız? Hızlı tren diye bir tabir de yok henüz. Biz sizden bunu istiyoruz ya da bu projenizi istemiyoruz. Siz bilirsiniz. Mühendisler giderler. Kafa kafaya verirler. Derler ki bize bütün yetki veriyor musunuz? Tamam derler, veriyoruz. Üzerinde aylarca çalışırlar ve gelirler. Derler ki biz saatte 200 kilometre gidebilecek bir proje tasarladık. Türkçe adıyla hızlı tren ismi. Ama mevcut tren hattını kaldıracağız. Bu tren hattı onu kaldırmaz. Mevcut trenleri eriteceğiz, yeni bir demir inşa edeceğiz. O kaldırmaz. Mevcut motorları kaldırıp yeni motor inşa edeceğiz. O onu kaldırmaz. Olur mu? Olur. Tamam. Ve inşa ederler. Dünyada ilk kez hızlı tren devreye girer. İşte bunun adı alışılmışın dışına çıkıp yeni bir yol inşa etmektir. Diğer bir adı Shinkansen etkisidir. Şimdi bunun üzerine işte motivasyoncular, araştırmacılar şunu ortaya çıkartırlar. Derler ki mevcut var olan treni 10 kat daha artırabilirsin, revize etmen gerekir. Daha da geliştirebilirsin, yeni bir şey eklemen gerekir. Ama hızlı tren için sistemi kökten değiştirdiler. Burası anlaşıldı. Şimdi o zaman kökten bir değişim. Gelelim şeye, Mikawa'ya. Mikawa ne yaptı burada? Mikawa sırrı dedik ya. Shinkansen'i aldı. Kişisel gelişimde, ruhsal gelişimde, şirketlerde, hepsinde dünyaya bunun felsefesini yapmaya başladı. Yani öncülerinden bir tanesi. Ruhsal gelişimde, psikolojik gelişimde, her alanda o zaman köklü bir değişime hazır olman gerekir. Evet demen lazım. Neydi? 3 tane özel maddesi. Alışılmışın dışına çık. Bizi çürüten bu. Bize atalar, dedeler, okul, çevre, şu bu bir sistem veriyor. İstiyor ki zaten oradan gidelim. Bütün okullar zaten seni niye eğitiyor? Mevcut sistemin elemanı ol diye. Aynı ilerleme alanında.
Her gün aynı şeyi yapıyorsun. Kalkıyorsun, kahvaltı yapıyorsun, çalışıyorsun, eve geliyorsun. Yahu her gün aynı şeyi yaparak nasıl değişim beklersin ki? Einstein der ki her gün aynı şeyi yaparak değişim bekleyenler aptallardır diyor. Einstein'ın sözü. O zaman alışılmışın dışına çıkmak ve aynı zamanda neydi? Çoklu bir değişim. Çoklu değişim demek hayatının komple değişmesi ve neydi? Zihin sürecimi oradaki mühendisler gibi baştan sonuna yeniden inşa edebilmek. İşte sonucunda ne geliyor? Hızlı tren. Yani yepyeni bir dünya, yepyeni bir alan, yepyeni bir sen ya da yepyeni bir icat dönemi. Şimdi hayatımızda o zaman yeni bir hat oluşturmak demek, yine bir batılının tabirle der ki, Elon Musk'ı bilirsiniz. Elon Musk gibi adamlar hayatında bir şey yaparlar. Kendilerine meydan okurlar. Sen kendine meydan okuduğun yerde aslında kendini aşmaya başlıyorsun. Şimdi konuyu anladık. Gelelim hayatımıza Shinkansen'imizi nasıl oluşturacağız? Bakın her konuda olabilir. Alışılmışın dışına çıkmak, çoklu değişim ve yeni düşünce modeli. Lütfen üçünü not alın. Üçünün üzerinde düşünmemiz gerekir. Şimdi bunun birinci formu olarak sizinle beraber bir çalışma yapacağız. Hadi gelelim hep beraber bu çalışmayı yapalım. Bu çalışmanın bir formunu oluşturdum. Ben size hatta formu açayım bilgisayardan. Form üzerinden şimdi bir çalışma yapacağız. Bakın, formun başlığı sana kalmış. Bu birinci dersimizin formu. Shinkansen'i konuştuk. Oradaki bir takım konuları konuştuk. Nasıl hayatımıza entegre ederiz? Şimdi konu burası. Şimdi bir ödev çalışması gibi düşünebilirsiniz. Kendimize bir hedef koyacağız. Hani bir soru sormuştum ya, seçersen o şey ne olurdu diye. Bir hedef koyacağız kendimize. Birinci hedef şu olabilir. Örneğin ya meslek olarak pilot olmak istiyorum, bilmem doktor olmak istiyorum, mühendis olmak istiyorum gibi özellikle okula giden öğrenciler için geçerli olabilir. İkincisi, diyelim ki seyahate gitmek istiyorum, bir fobim var, uçak fobim, yenmek istiyorum gibi. İşte bilmem bir yerde müdür olmak istiyorum ya da şöyle bir ruhsal gelişim istiyorum, şöyle bir kişisel gelişim istiyorum ya da ya film çekmek istiyorum, yazar olmak istiyorum, konuşmacı olmak istiyorum. Hedef neyse, bak seninle alakalı. Şimdi birinci hedefini lütfen yaz. Birinci hedefin lütfen yaz.
Çok net bir şekilde burada Shinkansen'i yaşaman için bu formu uygulaman gerekir. Birinci hedefimi diyelim ki yazdım. Mesela yazar olmak ya da güzel bir eğitmen, güzel bir konuşmacı olmak. Örneğin birinci hedefim bu. Şimdi hedefine yönelik beynini, enerjini, bilinçaltını çalıştırman gerekir. Peki bunu nasıl yapacağım? Öncelikle diyelim ki insanlar önünde konuşmak için bir kitap okumam lazım. Bir yazar olmak için, konuşmacı olmak için, eğitmen olmak için bir kitap okuman lazım. Hangi kitaplardan bunu öğrenmen lazım? Yazdım. Bu konuda kitap okumam lazım. Şu kitapları bulmam lazım. 2. Bir, bu konuda eğitim vereceğim, konferans yapacağım. Tamam. Kimden tavsiye alabilirim? Tavsiye alacağım kişi, güvendiğim. Bunu yazdım. Sonra bu konuda işte YouTube'da, sosyal medyada hangi kanallardan bilgi alabilirim? Bunu yazdım. Şunlardan bilgi alabilirim. Ondan sonra ben burada kendi bunu yapacağım ya. Burada nasıl bir deneyim yaparım? Örneğin eğitmen olacağım. Şöyle birkaç insanı toplayayım. Bir deneyimim olsun. Acaba nasıl bir şey olur? 5-10 dakikalık bir demo kendine. Bunu nasıl yaparım? Bunu not alıyoruz. Ondan sonra konuşmayla, yazarlıkla alakalı eksik bir yerim, bir konum varsa buna yönelik bir kurs alman lazım. Bu konuda bir hangi kursu alabilirim? Bir kurs, bunu yazdım ve bir de bu konuda bana bir enerjidir, spiritüel, ruhsal destek verebilecek bir meditasyon, belki bir dua, belki bir zikir, ne yapabilirim? Bunu yazdım. Tamam mı? Şimdi hedefimi yazdım. Hedefimle alakalı yapılabilecekler listesi oluşturduk ya. Bugün buna başlayacağız. Hedefin kilo vermek mi? Sınav kazanmak mı? Ruhsal gelişimi her neyse. Hedefini yazıp hedefinle alakalı şu anda konuştuğumuz bu konuları lütfen not alıp buna başlaman lazım. Bu senin kendi Shinkansen'ine, yani kendine yeni bir yol açmana <clears throat> ve kendini aşmana yarayacak. Ve daha birçok çalışmamız olacak ama bu birinci çalışma. Buradan başlarsan eğer sonraki çalışmaların da bir temeli olacak. Hedefini belirleyip hedefinle alakalı bu şekilde bir yolculuğumuz olacak. Bu bir bugün yaptım değil, bu bir süreç. Hedefini belirledin ama örneğin bir ay içerisinde, işte örneğin 3 ay içerisinde ya da 10 gün içerisinde bunları bunları yapacağım. Hedefinle alakalı bir konu tabii ki de. Hedefin her neyse yeter ki bunları yapmaya başla. Yeter ki bu bir eylemin olsun senin.
Ve hayat amacın, belki en çok istediğin şey burada açığa çıkacak. Ama adım at ve başla. Ne diyor Mevlana? Sen yola çık, yol sana görülür. Bu formu oluştur, lütfen bir yerden başla. Ve böylece birinci dersin de hakkını vermiş olacaksın. Evet, ikinci dersimizde görüşmek üzere. Lütfen birinci dersimizi iyice bitirelim, tamamlayalım. İkinci dersimiz bunun üzerine inşa etmiş olacağız. Umarım katkınıza faydanız olmuştur. Görüşmek üzere.